Herkese merhabalar. Ben Araştırma Müdürlüğü'nden İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Doğuş Otomotiv'in açıklanan üçüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Doğuş Otomotiv beklentilerin üzerinde güçlü yurt içi otomotiv pazarı sayesinde elde ettiği kuvvetli ciro büyümesi neticesinde yıllık yüzde yüz yirmi dokuz artışla altı nokta on dokuz milyar T L net kar elde etti. Net kar tahminimizdeki sapmanın nedeni olarak beklediğimizden yüksek gerçekleşen iştiraklerden gelirler kalemi gösterilebilir. Tahminlere uygun olarak şirket ayrıca üç katının üzerinde büyüme kaydederek otuz altı milyar T L net satış geliri de elde etti diyebiliriz. Ayrıca da beklentilerle uyumlu şirketin FAVÖK rakamı yıllık yüzde iki yüz dört artışla yedi nokta yirmi üç milyar T L'ye ulaştığını söyleyebiliriz. Doğuş Otomotiv yüzde seksen beş hacim büyümesi ve T L'nin euro karşısında değer kaybından kaynaklanan artan araç fiyatları sayesinde bu çeyrekte yüzde iki yüz dört ciro büyümesi elde etti. Ayrıca da Skoda dahil bu yılın dokuz ayında yüz yirmi altı bin araç satarken yurt içi hafif araç pazarında bir önceki yıla göre sadece yüzde sıfır nokta bir puan düşüşle yüzde on üç nokta dokuz pazar payına ulaştı. FAVÖK marjı ise yıllık bazda yüzde yirmi seviyesinde sabit kaldı. Ancak çeyreklik bazda yüzde bir nokta bir puan düştü. Şirketin brüt kâr marjı yıllık sıfır nokta sekiz puan ve çeyreklik yüzde bir nokta altı puan düşüşle yüzde yirmi iki nokta sekiz seviyesinde gerçekleşirken operasyonel giderlerin ciroya oranı yıllık yüzde bir puan ve çeyreklik yüzde sıfır nokta altı puan düşüşle yüzde üç nokta ikiye geriledi. Şirketin serbest nakit akımı artan güçlü faaliyet performansı ve işletme sermayesi ihtiyacındaki düşüş neticesinde geçen yılın aynı dönemindeki bir nokta yetmiş dokuz milyar T L'ye ve geçen çeyrekteki sıfır nokta bir milyar T L'ye kıyasla dört nokta altı milyar T L'ye yükseldi. Net nakit pozisyonu tarafı da geçen yılın ilk dokuz ay sonundaki iki nokta sıfır beş milyar T L'den bu yılın ilk dokuz ay sonunda iki nokta seksen üç milyar T L'ye yükseldi. Ayrıca şirketin bu yılın ilk yarı sonu itibariyle üç nokta on beş milyar T L net borç pozisyonu bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Toparlamak istersek Doğuş Otomotiv iki bin yirmi üç yılı için yurt içi otomotiv pazarı ağır ticari dahil beklentisini önceki bir milyon adetten bir nokta yirmi milyon adede, satış hacmini Skoda hariç iki bin yirmi üç yılı için yüz on bin üzeri adetten yüz yirmi bin üzeri adede ve şirket iki bin yirmi üç yılı için önceki iki nokta üç milyar T L yatırım harcaması bütçesini bir nokta yedi milyar T L'ye revize etti. Ayrıca da Doğuş Otomotiv Nisan ve Ağustos aylarındaki temettü ödemelerinin ardından bir nokta yirmi beş milyar T L tutarındaki üçüncü temettü ödemesini yirmi dört Kasım'da dağıtacak. Bunu da hatırlatmak isteriz. Doğaş hissesi için on iki aylık hedef fiyatımızı üç yüz altmış sekiz buçuk lira olarak ve tavsiyemizi al olarak koruyoruz. Detaylı şirket raporumuzu araştırma iş yatırım sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.